Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ali ile beraber Zula oynuyoruz arkadaşlar. Böyle oyun serilerinin daha çok gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar nişancı oynuyoruz. Ali'de Bora on iki var, bende Kar doksan sekiz var.
O yüzden yenileceğimi yürekten inanıyorum. Yenileceğime.
Of! Mükemmel bir kill'le başladım. Tamam bak şurada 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 bir yok, yukarı çıktı. Neredesin? Neredesin? Of!
Abi tek atıyor ya.
Canım beş. Tabi oğlum, Kar doksan sekiz bu. Aa! Fuck the shit. Aa, canım beş, canım beş, canım beş, canım beş, canım beş. Aa, sıkamıyorum. Aa!
Hadi bakayım. Ah be.
Of! Yo abi böyle olamaz ama bu şikedir şike.
<laughs> Ya yürü git.
Bende Kar doksan sekiz vardı, sende Bora on ikidir.
<laughs> Ya beş üç zaten skor.
Ama bu şikeye giriyor.
Ya hayır. <gasps> Bu da şikeye giriyor.
Bağırma lan. Kulağım çınladı. Neredesin lan zombi belet?
Buradayım oğlum. Hayırdır?
O zaman buradan git.
Altı fark var abi. Oğlum sen neredesin? Görünmezlik mi açtın lan?
Aha.
Hile.
Lan <laughs> böyle dandik oyunculuk olamaz ya.
Lan! Ya hayır, hile. Bu da hile.
Bu kadar böyle dandik oyunculuk olamaz ya. Bir saattir seni öldürmeye çalışıyorum. Hadi be. Bir canım vardı lan.
Uf. Kar doksan sekizim. Muah. Muah. Muah.
Aa, Kar doksan sekizimi almış.
Artık sen bunda beni öldüremezsin.
Ben onu seni öldüremez miyim? Doğru diyorsun, öldüremem.
<laughs>
Bekle lan. İntikamım çok İntikamım çok acı olacak.
Arada üç fark var artık. Emin misin? Abi hızlı koş, hızlı koş, hızlı koş.
Lan oyun kastı.
Hop bu. Tok tok tok. Lan lan lan. İşte bu, işte bu, işte bu. Öl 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 öl.
Oğlum çok iyi oynuyor ya, çok iyi oynuyor.
Neredesin lan? Korkuyor musun çıkmaya ortaya? Ortaya çıkmaktan korkuyor musun?
Ya.
Neredesin? O zaman.
Ya hayır bak, gelmek yasak oğlum.
Nasıl lan? Sen neredesin?
Ya gel lan. Sen neredesin? Sen geliyorsun diye bir aşağı inmiştim. Şimdi geri yukarı çıkıyorum. Ya ama bu hile. Bu hile.
<laughs> Ya ya yürü git.
Beni sinirlendirdin.
Sinirlensen de. Görünmezlik açtın.
Ya görünmezlik diye bir şey yok oğlum. Lan bug'a girdim.
Beni kaldır.
Lan buradan yukarı çıkamıyorum.
Görünmüyor. Onu. Ah!
Öldürdüm, tamam.
Tamam. Ba. Ba ba ba. Bak sen bak. Ba ba ba. Mermiyi değiştir, mermiyi değiştir, mermiyi değiştir. Tak. Ya görünmüyor ya. Oğlum vuramıyorum. Tak.
Şu an ölüm sessizliğine doğru gidiyorum ya. Oh be, sonunda, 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 sonunda.
Of be.
Ya.
Ya abi ya.
Of. Mükemmel.
Oğlum sen mermi geçmiyor lan. Heh. Geçti.
Hadi be.
Uf.
Güzel sıktı. Scout var bir de de ben Kar doksan sekizi kullanmayı tercih ediyorum.
Yani bende de Scout var ama o da çok kötü. Oğlum neredesin? Ha! Hani gelmek yok lan?
Ben şerefsizim.
Belli. Lan ölsene oğlum.
Oğlum sen niye ölmedin?
İşte bu.
Canı üçmüş. Canı üçmüş.
<laughs> Gelmek yok. Gelmek yok. Zaten elimde kar doksan sekiz var. Tek vuruşta öldürürsün bunu.
Aa! <laughs> Bak yine almış Kar doksan sekizi.
Oğlum bende Bora var. Bora. Sende kar doksan sekiz.
Ya.
Ah be.
Of.
Hızlı kar doksan sekiz gitmemeli. Gitmiş. Tamam. Senin.
<laughs>
Neredesin lan?
Kafamdan sıktı. Kopek.
Ee, abi yukarıdan yukarıdan yukarı. Onu.
Ya ben nereden vurdum?
Hmm, yukarıdaymış.
Neredesin? Ya oğlum Allah'tan videoyu durdurdum ha.
Of.
Sen çok büyük bir hilecisin ya.
Mükemmel. <laughs> Sen de geliyordun. Aga be. Kar doksan sekiz gitti değil mi?
Ben de videoyu durdurdum. Ali yerine gidecek diye bekliyorum ha.
Git lan. Öl lan. Aga be. Değiştir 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 değiştir. Ya biliyordum.
Sen biliyorsun ama biz söylüyoruz. Yanlış bir kelime oldu ama olsun.
Yangınlar.
Oğlum vurmadı mı?
<laughs> Abi. Ya hile.
Ya hileci ağlama. Dünyanın en iyi hilesi burada. Bombadan dolayı canım çok gitmişti.
Ya yürü git lan.
Enkitam.
İntikam. Sensin intikam. Ha!
Lan! Lan!
Kötü. Kötü. Sen çok kötü birisin. Lan yürü git. İşte bu kadar.
Oğlum bu her seferinde ben Colt'la niye sana ölüyorum ya? Deli olacağım.
Lan neredesin? Puh.
İntikam.
İntikam. O. İntikam değil. İntikam.
Nereden vurduğunu gör. Aa, aşağıdan vurmuş.
Lan. Ya niye vurdun? Hile. Hadi neredesin? Döp di.
Sen bir öcüsün.
<laughs> Sensin ucu. Po.
Ben her türlü yendim ki. Son saniyeler.
Aynen yirmi dokuz yirmi dört. Ya.
Of.
Fofeni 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 fofeni. Oh!
Of.
Ya hile.
Sen de ağlamakta bir zirve.
Ya ölmüyorum.
Of. Beni mi arıyorsun lan?
Evet lan.
Oha, duvarın arkasından F N F A. Sen niye buna artı bir bastın? Süreli bu.
E olsun. Avg, senin avgun süreli mi?
Evet. Süreli şeylere ben artı basmıyorum.
Kaç saat kaldı? Ya.
İşte Avgun muhteşem ötesi gücü. Neredesin?
Sen neredesin? Göremiyorum hani hani. Hani? Ya ölmüyor ya. Ben A K, ben M dört alacağım. M dört artı dört ya.
Ah!
Sen benim M dördümü tatmadın herhalde ya. Neredesin lan? Oğlum. Lan lan lan. Oğlum. Sen buradasın.
<laughs> Ama çok güzel oldu ya. Salak salak etrafta geziyor bir de. Fark ettim.
Neredesin?
Ya bundan seneye ne? Allah belanı, kendim bomba attım, kendim içeri girdim ya.
Ah be! Yani yirmi dört kalmış ya. Ya! Nereden gördün lan sen beni?
İn. Geçen turdan beri aynı yerde duruyorsun. Bir zahmet de göreyim. Şu an Ali ile kovalamaç oynuyoruz resmen ya.
Neredesin oğlum? Allah belanı vermeye.
Aşağı in aşağı.
Aa, nereye tarıyorum ya? Salak salak bir yerleri tarıyordum.
Ben öldürdüm.
Sen öldürdüğünde canım kırk mı ne kalmıştı zaten. Oğlum çocuğun canı beş ikidir öldürüyor ya.
Hmm, kasap olacağım oğlum ben kasap.
Hmm. Kasaplığı öğreten kim sana?
Ah!
Ha, ben ne diyorum, bu çocuk beni nasıl öldürüyor? Elinde avuk varmış.
<laughs>
Lan nereye girdim?
Selam. <gasps> Ah be.
Heyecandan B'ye bastım, silah seçme menüsüne girdim.
<laughs>
Dopamin beş bin.
Neredesin lan? Oh! Puh! Puh!
Şerefsiz seni. Minik ve haylaz.
Oğlum neredesin? Ha ha ha!
Selamun aleyküm kardeş, sen kimsin?
Mehmet Ali Yıldız.
Sen Aydıldızlardansın.
Evet. Ha.
Of, son, son şarjörüm var ya, son şarjörüm.
İyi. Abi. Sen demiyorum. Allah kahretmesin lan seni.
Of of iyi. <laughs>
Alo.
Alo geldim. Annemle kartopu savaşı yaptık.
Hadi. <laughs> Korktun mu? Gelmiyorsun.
Lan mermi bitti.
<laughs> Ağla bebeğim ağla. Çok durma ağla. Haydi haydi ağla. İyi iyi, iyi. Avuk aldı şerefsiz yine iyi. Ali yoksa sende bir gelişme mi var? Evet arkadaşlar, e, bu turda son olsun, zaten yirmi saniye kalmış. Son kill'imi alıp videoyu bitirelim. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bye.
Bay bay.